Emekliler ölmüş zaten.
Hayat pahalılığı en çok da onları vurdu. Onlar ömürlerinin yarısından fazlasını çalışarak geçirmesine rağmen emekliliklerinde görmezden gelinenler.
Valla ben üç nüfuslu bir aileyim. Benim bir oğlum üniversitede okuyor. Evim kira. Aldığım iki buçuk milyar para. Bununla ben ne yap? Siz ne yapıyorsunuz ki ben ne yapayım?
Yani her şey öyle. Bir peynir aldım doksan sekiz lira kilosu. En ucuzu altmış altı lira, o da yarım yağlı.
Artık kelimeler boğazlarında düğümleniyor emeklilerin.
İş arıyorum, iş bulamıyorum. Temizliğe gitmek istiyorum, temizlikçi için bile iş bulamıyorum. Ne diyeyim yavrum, siz benden daha iyi biliyorsunuz.
Derinleşen ekonomik buhranla iyice zorlaşan yaşam şartlarını anlatırken.
Ben işte bak yok işte yediremiyorum, alamıyorum.
beş, beş kiloluk ay, en düşük ayçiçek yağı yüz dokuz liraya almışım. Yalan yok. Bir, bir makarna olmuş yedi buçuk lira.
Emekli aylıklarına bu yıl için yüzde yirmi beş ila yüzde yirmi dokuz arasında zam yapıldı. En düşük emekli aylığı da iki bin beş yüz liraya çıkarıldı. Ancak sekiz milyona yakın emeklinin maaşı yine de hem asgari ücret hem de açlık sınırının kat be kat altında kaldı.
yirmi beş kırk yedi bugün aldım. yirmi beş nokta kırk yedi zam yapıldı. Enflasyon seksen iki, nereye yetişeceğiz bilemiyoruz yani.
yedi yüz lira da elektrik parası olur mu üç nüfusluk bir aileye ya? iki yüz seksen lira, iki yüz doksan lira, şimdi yedi yüz lira gelmiş ya. Nedir, ben emekliye yüzde yirmi beş zam verdim.
Sefalet ücretiyle geçinemeyen emekliler borcu borçla kapatarak geçinmeye çalışıyor.
Kredi kartına borçlanıyoruz. O şekilde yani yaşamaya çalışıyoruz. Her şey arttı. Hele bu yılbaşından sonra tamamen arttı.
Artık biz kendimize vallahi ben de gitmişim kredi çekmişim. Borçla borç, borçla borç, borçla borç.
Kart diyorum, kartta para yok, ödeyeceğim. Ödeyeceğim ama nasıl ödeyeceğim?